Yenildin, değil mi? Düşürdüler, ihanet ettiler, sırtından bıçakladılar. Herkes ama herkes sana sırtını çevirdi değil mi? Gitmeyin diye haykırmak istedin. Beni böyle bırakmayın dedin. Ama en çok onlar yarı yolda bıraktı değil mi? Hani ümit etmişsin ya onunla evlenmeyi. Hani hiç gitmeyecek sanmıştın. O da bıraktı değil mi? Sanki hiç gelmemiş gibi. Sanki hiç senin olmamış gibi. Sanki, sanki o sözler hiç verilmemiş gibi. Bazen akşam oluyor böyle. Hava kararıyor, canın yanıyor. Tek başına kalıyorsun. Karanlık yollarda yapayalnız yürüyorsun. Beni duyacak kimse yok mu diyorsun. Ama kimse cevap vermiyor değil mi? Kardeşim, seni duyacak Allah Azze ve Celle var. Seni anlayacak ancak Allah var. Üzülme. İnsanların yaptıkları için darılma. Onlar bir imtihandı, geldi, geçti. Senin Allah'a yaklaşman için verilen bir sınavdı, o da geçti. Artık anlıyorsun. Artık yalnızca Allah'a dayanman gerektiğini biliyorsun. Artık Allah'tan başka dost olmadığını çok iyi biliyorsun. Öyleyse geçip gidenler için üzülme. Allah'a yaklaştırıldığın için şükret ve yalnızca ona yönel. Selametle.